Bu adaya ilk defa geliyorum ben. İçimdeki tutulmaz Indiana Jones çıktı ortaya. Buradaki arkadaşlar başladılar yarım saat içerisinde. Hazırladıkları sofra bu. Ryle Asher Travel ve Keşfet T V olarak yazmışlar buraya. Kocaman <laughs> kocaman öpüyorum. Çok utandım şu anda. Beni tedirgin eden bu Asya ülkelerinde şu küçük sivri dişli köpekler. <laughs> Bunlardan çok hoşlandığım söylenemez. Şu anda bir sandbank'in üzerindeyiz. Aslında tesis dediğim pek bir tesis vesaire falan da değil. Ve deniz çok farklı. Ha bir de deniz mi dedim? Okyanus, okyanus.
The tides is better to start at the snorkeling with the Twin Reef. But I would like to ask your expectation about the turtle. Because
Bugün sabah altıda Puerto Princesa'dan yola çıktık. Şimdi Port Barton diye bir yere geldik. Port Barton olarak okunuyor ama aslında Port Burton olarak ilk olarak ismi konulmuş nefis bir yer burası. Bugün değişik bir tura çıkacağız. Bakın bundan sonrası ne kadar güzel olacak, ne kadar değişik olacak.
Hi guys, good morning. Good morning. So, by the way, my name is Richard. And watching one sandbar, Starfish Island, and then two islands. So we do six stops. So, but this time guys is a high tide, so it's better to start at the snorkeling with the Twin Reef. Take note, Twin Reef is one of the best snorkeling spots here in Port Barton. <clears throat> After the Twin Reef, so let us proceed to the to the turtle spot.
Çok küçük bir teknedeyiz. Yine her zaman olduğu gibi. Fotoğrafımızı çekiyorlar, oraya bakalım. Şu anda altı tane durak yapacağız. Buradaki adadan adaya atlamalı bir tura katıldık. Teknenin ön tarafındayım. Bu teknenin içerisini göstermek istiyorum size, bakın.
Çok fazla rüzgar var, çok fazla gürültü var ve çok fazla motor sesiyle bir de müzik çalıyor. Ne olacağını bilmiyorum. Sesim geliyor ya da gelmiyor. Sorun yok. Bugün biraz daha şnorkelli dalış da yapacağız. Şnorkel ile bu gördüğünüz adalar arası altı tane durakta normal bir mola vereceğiz. Arkası Port Barton. Onun hakkında size bazı şeyler anlatacağım. Burası bin dokuz yüz kırklara kadar aslında İtaytay olarak bilinen on kabilenin yaşadığı bir yermiş. Şu gördüğünüz yeşillik alan aslına bakarsanız büyük bir kıyıma uğramış, büyük bir kıyıma uğramış. Bu kıyım ne kıyımı? Ağaç ve balık kıyımı. Bunlarla ilgili karaya çıktığımızda detaylar anlatacağım size.
Punta ko lang live sir. Marami makikita dyan. Mga ano po sir, mga coral reef. Coral reef. Isda. Okay rin yun sa'yo, ma'am. Okay rin yun sa'yo. Maraming magagaya yan. Baka matibay yan yung ano mo, Roy, oh. Ano sir, fiber? Sir, marunong kayo gumamit yan?
Şu anda balıkları besliyoruz. Müthiş bir görüntü var bakın burada. Kaç metre derinlik var bilmiyorum ama yine üç dört metre, ayaklar yere değmiyor. Ve nefis burası. Böyle ekmeklerle. <laughs> Öyleyse suya dalma vakti gelmiştir. Hadi bakalım.
O gerçekten nefis ya. İnanılmaz.
Nefis bir yerdeyim. Son yıllarda geldiğim en güzel yerlerden bir tanesi gerçekten Filipinler'de Port Barton'da. Port Burton aslında. Demin e, sesten dolayı da çok duyulmamış olabilir. Port Burton'dan çıkan turlar var. Buradaki adaları geziyorlar ve adaları gezerken ciddi anlamda e, harika bölgelere uğrayıp dalış molaları veriliyor. Ve adalar arasında da yine burası akvaryum tarzı dalış molası verilen yerlerden, e, noktalardan bir tanesi. Port Burton ismi aslında buranın Itaytay olan eski ismine, daha sonrasında bir İngiliz komutan, asker araştırmacı, orduya ait bir araştırmacı olan Burton'un ismi verilmiş. Daha sonra Barton olarak devam etmiş buranın ismi. on tane kabile burada yaşıyormuş ama o kabileler ne kadar güzel bir <laughs> dönemde yaşıyorlarmış. Şu anda onun hayalini kuruyorum. Nefis gerçekten, suyun altı da harika. Biraz gözlerim yandı. Şu şnorkel gözlüklerinde bir takım dezenfektasyon tarzı bir şey vardı. O herhalde gözümü yaktı. Devam edelim o zaman. Nefis gerçekten.
Öylesine nefis bir yere geldim ki Ryle Asher'la bugün gerçekten çok etkilendim. Bugün bu adaya ilk defa geliyorum ben. Maxima Adası ve nefis bir ada. Port Barton'dan yola çıkılarak geliniyor ve nefis bir ada gerçekten burası. Harika bir ortam var. Harika bir tesis yapmışlar. Tesis dediğim hemen arkamda. Aslında tesis dediğim pek bir tesis vesaire falan da değil. Buraya gelen tekneler sadece kendi ocaklarını, mangallarını kuruyorlar. Hemen bunların altında da sizler oturabiliyorsunuz. Oradan da size Hindistan cevizi vesaire satıyorlar veya soğuk içecek bazı şeyler alabiliyorsunuz. Burası bu turun e, ikinci durağı diyebilirim. Çünkü birinci durakta aslında denizin ortasında e, biraz yükselmiş olan bir kumulun üzerinde, ama tekneler üzerinde gezebiliyor. Öylesine bir kumul gözükmüyor yani kumul. Ve e, onun üzerinde mercanların olduğu bir yerde bir mola veriliyor. Bir yüzme molası. Arkasından da bu dünya cenneti adalardan bir tanesine konaklamaya geliyoruz. Konaklama derken yaklaşık iki saat boyunca burada duracağız. Müthiş bir ortam var gerçekten. Biraz sonra adanın içerisini gezme imkanımız var. Adayı keşfedeceğiz. Şuradaki yoldan, hemen şurada bulunan, şurada bulunan yoldan çıkacağım ve adanın arkasından böyle dolaşıp şuradan da gelmeyi düşünüyorum. Tabii Beni tedirgin eden bu Asya ülkelerinde şu küçük sivri dişli köpekler. <laughs> Bunlardan çok hoşlandığım söylenemez. Burada da hır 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 yapıp üzerime üzerime geldiler. Ama bu ortamı gerçekten yaşamak lazım. Filipinlerin dünya cenneti olduğunu zaten biliyoruz ama Ryle Asher'la yaptığımız bu tur gerçek anlamda böyle tadı damağında kalınabilecek bir tur. Nefis yerleri geziyoruz, nefis bir imkanlarla geziyoruz. Harika olanaklarla, harika imkanlarla müthiş konforlu bir şekilde geziyoruz. Haydi bakalım. İşte o filmlerde, fotoğraflarda, Instagram'da çok fazla sayıda gördüğümüz yerlerden bir tanesi burası. Maxima Adası Filipinler'de, Port Barton'un hemen karşısında müthiş bir yer. Burası aslına bakarsanız zamanında çok fazla sömürülmüş. Nasıl sömürülmüş? Öylesine fazla sayıda yeşillik içeriyor ki burayı, burası adeta yeşillik kusuyor. Yani inanamazsınız, fışkırıyor. Her yerden yeşil fışkırıyor ve bunu daha öncesinde de keşfetmişler ve ne yapmışlar? Yeşil fışkırırken bu adaların bu bölümlerinin tamamındaki ağaçları kesmişler. Ve bütün bu ağaçları kestikten sonra e, kerestecilik o dönemde yine Avrupalıların ellerinde bulunan kerestecilik inanılmaz bir seviyeye gelmiş. Ama daha sonrasında bu legal bir işken illegal bir iş haline gelmiş. Çünkü hükümetler bunları yasaklamış. Bundan sonrasında da bu bölge Filipinlerin neredeyse tümünde ağaç kesmek artık yasak. Bu bölgede dahil olmak üzere yeniden eski haline kavuşmuş. Ondan başka ne yapılmış? Bu bölgede inanılmaz mercanlar ve balık yuvaları olduğundan dolayı feci bir balık avcılığına girişilmiş. Ama aslına bakarsanız etik olmayan bir avcılık yapılmış. Nedir bu? İşte herkesin bildiği gibi bu gözü doymaz olan insanoğlunun iyice arsızlaşıp kendi ihtiyacından fazlasını çıkarttığı bir dönemde burada balık avcılığı yapılarak dinamitlerle ve siyanür kullanılarak balık avcılığı yapılmış ve işte balık yuvaları da berbat edildikten sonra burası yeniden koruma altına alınmış Port Barton. İnanılmaz bir yer, harika bir yer. Yeni dönemde korunması için çok fazla çalışma yapılıyor ve bu çalışmalar arasında özellikle Port Barton'lı gençler ile buraya göçebe olarak gelmiş zamanında bu kereste fabrikalarında balık işçiliğinde çalışan insanların kurduğu dernekler, yani aslında gelip burayı bozmak için çalışanlar ve çalışanların çocukları bugün Port Barton'u kurtarmak için çalışıyorlar. Aslına bakarsanız Filipinler'de Palawan adasına geldiğinizde dikkat çeken birkaç nokta ya da ünlü olan birkaç nokta var diyelim. Onlar nedir?
Asıl olanı tabii ki El Nido ve Coron. Coron hemen Palawan'ın yanında ayrı bir ada olmasına rağmen en fazla ilgi çeken noktalardan biri. Ama e, Puerto Princesa denilen adanın da başkenti sayılan bu nokta aslında aslına bakılırsa gittiğinizde kalabalık bir şehir içi olan normal bir Asya kentinden çok da farklı olmayan bir yer. Ama etrafındaki yerlere turlarla ulaşabiliyorsunuz. Dünya Miras Listesi'ne alınan ve Underground River ya da Saint Paul Underground River olarak bilinen, aynı zamanda dünyanın yedi doğal harikasından biri olarak kabul edilen devasa yeraltı nehrinin mağaraları gezisi ve şimdi de işte bu cennet adaları içeren, içerisinde de altı tane durak bulunan nefis bir tura katıldık Ryle Asher'la. Ryle Asher hakkındaki bilgileri hemen buraya, hemen şuraya, şuraya yazıyorum ve onun dışında videonun altına da bırakıyorum. Ben Erkut Özen. Filipinler'de Maxima Adası'ndayız. Burada da ananas ayıklanmasını görüyorsunuz. Biz tabii ki onu nasıl ayıkladığımızı biliyorsunuz. Hemen bir makinesi var, çıt çıt. Ama yerliler burada böyle ayıklıyorlar. Asıl olan bu. Salatamız hazırlanıyor. Bunun dışında burada bir köpeğimiz yatıyor. Böyle de bir olanağımız var. Bugün buraya aslında bir tur olarak gelmedik. Biz kocaman bir aile olarak geldik. Ryle Asher'ın tamamen özünde bakıldığında koskocaman big family olarak buradalar. Koca bir aile olarak geldiler. Daha sonra onlarla tanıştıracağım. Belki de tanıştırırım sizi. Şimdi burada bir patlıcan közlüyorlar. Bugün burada közlediğimiz patlıcanlarımız kaptanlarımız tarafından yapılıyor. Kaptan deyip geçmeyin. En iyi yemekleri biliyorsunuz denizlerde kaptanlar yapar, gemiciler yapar ve denizde yenilen yemekler, teknede yenilen yemekler her zaman çok iyidir ya. <laughs> Ne diyeyim ki, bunun dışında başka bir şey söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Bakın pilavımız, yengeçlerimiz, eggplant, patlıcanımız, kalamarımız, yine yengeçler, kocaman balıklar, ne balığı olduğunu bilmiyorum. Ama daha önemlisi Ryle Asher Travel ve Keşfet T V olarak yazmışlar buraya. Kocaman <laughs> kocaman öpüyorum. Çok utandım şu anda.
Pagkain namin. Ayan, may frogs,
Unicorn.
Unicorn. Yes, unicorn ya.
unicorn fish, and to top it all, a fruit arrangement.
<laughs> Ve böyle de acayip şekilde Ryle Asher'dan Annabel yine utandırdı bizi.
Anong mga tours nyo?
Böyle acayip şekilde çok teşekkür ediyoruz kendisine. Çok utandım şu anda ya. Böyle Türkçe konuşuyorum, o da anlamıyor tabii ki. <laughs> Yapacak da bir şey yok. I shamed.
Ah, tour.
<laughs> Her an ağlayabilirim yani.
Ito naman yung mga kakain. Yan, yung mga kakain ng food. These are the...
Bu da bizim masada birlikte yemek yiyeceğimiz gruptaki misafirlerimiz. Hep beraberiz bugün. Onlarla kendileri Kanada ve Amerika'da yaşayan ve Avustralya'da yaşayan misafirlerimiz var. Milliyetlerine girmiyorum ama onun dışında e, herkes farklı yerden de olsa farklı yerlerde yaşıyor. Keza biz de Filipinler'de buluşuyoruz. Nefis bir yemek yiyeceğiz. Port Barton'da, Port Barton gezisinde Port Barton yani Puerto Princesa'dan çıkıp Port Barton'da bir tura katılıp Port Barton turunda Maxima Adası'na uğrayıp orada nefis yemekler hazırlandı yine Ryle Asher'la birlikte. Hep beraber yemeklerimizi yiyelim. Daha sonrasında anlatacak daha çok şey var. Buradaki arkadaşlar başladılar yarım saat içerisinde. Hazırladıkları sofra bu. Nefis bir sofra hazırladılar. Yanlarında getirdikleri şeylere baktığınızda hiçbir şeye benzetemedim. Ama daha sonrasında ortaya bunlar çıktı. <laughs> Nefis yani. Bir de fotoğraf çekerken böyle de onları çekelim.
Okay po. Pictures. One, two, three. One more.
One more. twenty-five more.
Sempatik. <laughs>
<laughs> Oh, yan, selfie.
Yeah, yeah, oh, hello.
Sama kayo, sama kayo.
<laughs> Hello, hi.
By popular demand.
The artists need to be here.